Selamlar. Bugün sizlere Eğitim Fakültesi'nin terasından eşsiz Güngören manzarasını ve Davutpaşa Kampüsü'nün manzarasını göstermeye çalışacağım. Görüyorsunuz. Şu an Eğitim Fakültesi'nin ön tarafı burası. Hemen otobüs durağı. Yemekhane binası gördüğünüz gibi. Davutpaşa Kışlası daha sonra arka tarafı. Karşı taraf Besyo. B kapısı tarafı bu tarafta. Şimdi Güngören'e bir bakalım. Görüyorsunuz. İstanbul düz bir ova zaten. Plato daha doğrusu. İki tane platodan oluşuyor. Kocaeli, Çatalca. Böyle. Deniz görünüyor aslında, Zeytinburnu. Bakın Zeytinburnu neresi göstereyim. Şu gökdelenleri görüyor musunuz? Kazlıçeşme orası. Marmaray'la giden varsa görmüştür zaten orayı. Böyle. Manzaramız. Terasımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi sandalyelerimiz var. Tabii hava serin bugün. Soğuk yani, kış ayındayız zaten. Ocak ayındayız. Böyle. Hayatımız da hızla geçiyor. Umarız insanlar hayatının kıymetini bilir. Önemli değil. Bazı makam mevkilere gelmeyebilir. Ama yaşamayı bilelim gerçekten. İnsanlar bilmiyor diye düşünüyorum ya. Ben çok hani böyle gereksiz şekilde yaşayanlar var. Ne yazık ki kendini hem mutsuz ediyor hem de hani ne yazık ki boş işlerle uğraşıyorlar. Onların faydası için söylüyoruz. Bizim kimseyle bir derdimiz yok. İstediğin gibi yaşa. Biz sadece söylemek durumundayız. Bazı konuları insanlar düşünmeli. Mutlu yaşamak istiyorlar. Şu her anımızın, dilimizden dökülen her kelimenin bir hesabı var. Ve bu hesabı biz Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için düşünmeliyiz. Yoksa bir şeylerin korkusundan değil. Cehenneme gitmemek için değil. Yüce Allah'ı çok sevdiğin için. Şu gördüğün mükemmel kainat, bu kadar canlı cansız varlık. Hepsini yaratıcısı. Şu esen rüzgar. Onun izniyle esiyor. Yani düşünmek lazım. Çoğu şeyi düşünmeliyiz. Hayatın şu mükemmelliğini de anlamalıyız ve ömrümüz kısa. Bakın büyüyoruz. Şu üniversite bit- bitecek. Herkes bitirir bir şekilde. Gel git yetiyor. Sınavdan elli altmış al tamam. Yani bir şeylere fazla takılı kalmamak lazım. Elimizden geleni yapalım ve her anımızı öyle bir geçirelim ki Hayatım boyunca hiçbir zaman keşke deme. Keşke şunları yapsaydım deme. Öyle bir yaşa ki de ki ben o zaman yetişemiyorum. Kendimle yarışıyorum. Bunu söyle. Bu bizim için daha hayırlı olur diye düşünüyorum. Manzarayla kapatalım. Evet. Eğitim Fakültesi. Öyle. Bugün güneşli ama bayağı soğuk dediğimiz gibi. Böyle Güngören manzarası. Görüşürüz.